Herkese selamlar. Çarşamba günü kritik haftanın kritik günlerinden biri. Bugün Fed var, takip edeceğiz. Yarın da tabii bizim için daha önemli olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı var ve Mehmet Şimşek'in de yaptığı yatırımcılarla toplantı ve sonrasında ortaya çıkan açıklamalar var. Bunların hepsine değineceğiz ama öncesinde borsayla alakalı bugünkü gelişmelere ve dolar TL'ye bir bakalım. Dolar TL stabil 27.03 civarında tutulmaya devam ediliyor. Borsa dün yaşanan yükselişten sonra bugün de bir yükseliş gösteriyor. Fakat önemli seviyeler var. Bu önemli seviyeleri sizlerle paylaşacağım şimdi. Özellikle 7870-75 aralığı bir direnç olarak karşımıza çıkabilir ve buradan işler terse dönebilir. Bununla birlikte aşağıda 7650-7660 bandı günlük bazda baktığımızda kırılırsa aşağı yönlü hareket hızlanabilir. Bu seviyelere dikkat etmenizi öneriyorum. Bunun yanında yukarıda da eğer trend biraz daha yukarı gidecekse günlük olarak baktığımızda 7960-7965 aralığı bizim için takip edeceğimiz noktalardan biri. Ama baktığımız zaman genel tabloya bu tarz yükselişler olsa bile şu anki belirsizlik ortamı biraz aşağı yönlü riskleri ön plana çıkarıyor gibi kısa vadeli yatırımcılar açısından bunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim Mehmet Şimşek'e. Mehmet Şimşek biliyorsunuz Goldman Sachs'lı ve diğer yatırımcılarla önemli görüşmeler yaptı. Piyasaların aslında gözü kulağı burada. Bu görüşmelerden ne gibi sonuçlar çıkacak ve Türkiye'ye yabancı sermaye gelmeye başlayacak mı? Merak edilen hususlar bunlar. Yapılan açıklamalara baktığımızda Mehmet Şimşek olumlu görüşmeler geçtiğini ve Türkiye'ye güvenin artmaya başladığını, yatırımcıların gözünün kulağının Türkiye'de olduğunu ifade ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlı duruşunun da enflasyonla mücadele konusunda yakından takip edildiğini ve bunun da yatırımcılara güven verecek hususlardan biri olduğunu ifade ediyor. Ama tüm bu cümlelerin hepsini toparladığımızda yatırımcının beklediği net bir sinyal var mı? Yok. Yani şu kişilerle görüştük, sonunda şu kadar yatırım Türkiye'ye gelecek, mutabık kaldık gibi bir açıklama yok. Tabii hemen gelmeyebilir. Önümüzdeki günlerde gelecek açıklamalarla fotoğraf netleşecektir. Ama benim edindiğim izlenim şu an için yabancı yatırımcının net bir şekilde ikna edilemediği yönünde. Çünkü eğer öyle olsaydı piyasanın önemli aktörleri bu konuyla alakalı aslına bakarsanız sinyalleri alırdı ve buna göre fiyatlamalardaki değişimleri de görerek teyidini bir nebze almış olurduk. Dolayısıyla ben hala yatırımcıların ikna olmadığını görüyorum. Çünkü hala flu açıklamalar ve dilek ve temenniler şeklinde ilerleyen bir süreç görüyoruz. Peki durum eğer böyleyse önümüzdeki senaryolar neler olabilir? Sevgili arkadaşlar, eğer yapılan görüşmelerden evet ileriye dönük iyi niyet beyanları edinildiyse Ve ama hala mevcut koşullar altında ikna olmadıysa yabancı fonlar, o zaman yarın Merkez Bankası daha sert bir faiz artışı yapabilir. Bu ihtimallerden biri. İki, Mehmet Şimşek'in hep üzerinde durduğu ve yabancı yatırımcının da aslında endişe etmesine sebep olan en önemli hususlardan biri kur korumalı mevduat. Buraya ilişkin bugüne kadar atılan adımların da ötesinde ekstra önlemler gelebilir. Bu da takip edilmesi gereken diğer bir husus. Peki başka ne olabilir? Biliyorsunuz Cevdet Yılmaz yeni bir TL enstrümandan bahsetmişti. Bu hızlıca devreye sokulabilir. Dolar TL konusuna gelecek olursak burada tabii biraz çelişkiler ortaya çıkacak. Bu biraz önce anlattıklarım bağlamında. Şimdi hep ne söylüyoruz? Yabancı yatırımcının gelmesi için dolar TL'nin bir miktar yukarı gitmesi lazım. En azından 30'lu seviyelere gelmesi lazım ki bir fon akışı sağlanabilsin mevcut enflasyonist yapı ve Türkiye'nin makro görünümü nedeniyle. Dolayısıyla yatırımcılarla yapılan görüşmeler neticesinde eğer bir ikna süreci varsa dolar TL hızlıca 30 TL seviyesine getirilebilir. Bununla ilgili aksiyonlar alınabilir. Fakat demin söylediğim gibi burada bir çelişki doğuyor. Demin ne dedik? Eğer ikna edilemediyse yabancı yatırımcı, Merkez Bankası'ndan daha sert faiz artışları gelebilir dedik. Öyle olursa dolar TL'yi 30 liraya nasıl taşıyacaksınız? Şimdi o zaman karşımıza iki tane ihtimal çıkıyor. Birinci ihtimal, yabancı daha fazla faiz istiyor ve aynı zamanda kur korumalı mevduatın yarattığı risklerin bertaraf edilmesi için bu konuda daha fazla önlemler görmek istiyor. O zaman atılacak KKM'ye yönelik adımlar ve faiz hamlesi ön plana çıkabilir. İkinci ihtimal, kur hızlı bir şekilde 30'lu seviyelere götürülür. Faiz artışı beklendiği kadar yüksek olmayabilir ve bununla birlikte demin bahsettiğimiz Cevdet Yılmaz'ın da işaret ettiği TL getiri sağlayacak yeni bir enstrüman ortaya konur. Bu yapılırken Merkez Bankası faiz yine artırabilir. Nasıl olur bu? Biliyorsunuz medyan beklenti özellikle 500 baz puan seviyesinde, yani faizlerin 30'a çıkarılacağı noktasında. Ama 250 baz puan bekleyenler de var. Merkez Bankası bunların hiçbirini yapmayıp faizleri 26-26,5 bandına çekerek hem beklenti altı faiz artışı yapmış olur. Bu kuru yukarı itme için bir bahane yaratabilir. Bununla birlikte de bahsettiğim o TL getirili yeni enstrüman da ortaya konabilir. Bütün bunları tabii belirsizlikler olarak da tanımlayabiliriz. Yani piyasalarda oynaklığa kısa vadede sebep olabilecek hususlar. Şimdi varsayımda bulunuyoruz sürekli. Bakın bu olursa şu olur diyoruz. Aslına bakarsanız bu da fotoğrafın çok net olmamasıyla ilgili. Herkesin farklı bir tahmini var ve bu belirsizliklerde piyasalarda aslına bakarsanız tedirginlik yaratan en önemli hususların başında geliyor. Peki saydığımız bu ihtimaller gerçekleşirse ne olur?
Kısa vadede her iki ihtimalde de borsadaki bu geçtiğimiz haftadan beri devam eden düzeltme hareketi devam edebilir ve biraz daha sertleşebilir. Bu da yeni gelecek yatırımcı için yeni alım fırsatları anlamına gelir ve daha sonra başlayacak yükseliş trendinin temelleri atılır. Ama tekrar altını çiziyorum. Kısa vadeli bakan yatırımcı için bunu ifade edebilirim. Orta vadede borsa ile alakalı pozitif olduğumu, şu anda da aslına bakarsanız sabreden yatırımcı için büyük ve önemli şirketlerde, fiyatlaması çok pahalı hale gelmemiş şirketlerde sıkıntı olmadığını düşünüyorum zaten. Fakat borsada aşırı fiyatlanmış pahalı şirketler de var ve manipülatif düzeyde fiyatlanan şirketler de var. Asıl risk aslında bu tarafta. Bunlarda oluşabilecek satış daha fazla olur diğerlerine göre ve sonrasında yatırımcı yeni yükseliş trendinde birileri para kazanırken zararını çıkartmakla uğraşabilir. Bu anlattıklarımızı aslında bu temelde değerlendirirseniz çok daha anlamlı olacaktır. Hep söylediğimiz gibi haber akışları önemli ve bir şey olacaksa piyasa mazeretini yaratır. Bunu da unutmayınız. Özellikle oynaklığın yüksek olduğu günlerde alternatif enstrümanlar bulundurulması ve bir portföy sepeti dahilinde hareket edilmesi de sizler için piyasada can simidi olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum.